Hakka yürüyen Haydar canımızın bir rızalık ve sevdiklerinde bir rızalık ve helallik alacağız. Arkasında bileceksiniz. Hak'tan ve hakikattan başka sığınacak yer yoktur. Hakka sığınma umudu sadece darda ve zorda olmamalıdır. İnsanoğlu her an ve her yerde inandığını, varı var eden varlığı kabul ederek özünde, gönlünde, benliğinde yaşatmalıdır.
Dahil mücadelesini bırakmayıp derneğimize tekrar başkanlık yaptı 2019 ve 2020 yılında. Bugün büyük bir acıyı yaşıyoruz. Bir yıl arayla Dersim-Der iki büyüğünü kaybetti. Kaya abimiz ve Haydar abimiz. Anıları bizimle beraber yaşayacaktır. Kendisini burada uğurlarken ailesiyle üzüntülerini, acılarını derinden paylaşıyoruz. Hak sabırlar versin diyoruz. Uğurlar olsun Haydar abimize. Işıklar yoldaşı olsun.